ve vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. allah Teala ve Tekaddes Hazretleri ziyaretlerimizi mahkum eylesin. Ne hayırlı muratlarımız varsa bu dostlar hürmetine Abdül Celle Celaluhu yurtlarımıza, naik koltuklarımızdan emin eylesin. Abdülkal Gücdvan Hazretlerinden sonraki onun halifelerinden altın silsiledeki Arif ve Yeni Hazretlerinin kabrinin başındayız. Çok fazla uzatmayacağız tabii gene Yasinler okuyacağız ama yani Abdülkadir Ruzlan Hazretleri de biraz daha detaylı bir şekilde konuşuyorduk. Her bir bu kadar uzatmayız çünkü ziyaretler yetişmeye bilinir dediler. Bugün inşallah beş tane meşayifi ziyaret edeceğiz. Buhara'da 7 pir vardı ya dolayısıyla iki tanesi yani bir Emir Külal Hazretleri bir de Şahin Hazretleri, onları inşallah yarına bırakacağız. Bir de tabii Şahin Akşipen Hazretleri'nin annesi, kıymetli annesi, önce annemi ziyaret edip buyurmuş. O koca Şahin Akşipen annesine olan hürmetine bak. Zaten anaya hürmeti olmayanın evliya olma yolları kapalı olur da söyleyelim. Dolayısıyla bu da Hümeyye Hazretleri de çok kıymetli bir zat. O da tabii burada doğuyor, e, ilim ve hilim ehli zat. O da küçük yaşlarından itibaren gene ilim tahsiline başlıyor. Yani bizim de meşayete bakıyorsunuz hep yani ilim, ilim, ilim. E, nereden anlıyoruz? Zaten Efendi Hazretlerimiz elhamdülillah görmek nasip oldu. E, dolayısıyla Efendi Hazretlerimiz hep ne diyordu? İlim, ilim, ilim. Yani mutlaka efendim, kadın, erkek, çoluk, çocuk e, hep ilme ne teşvik ediyordu. E, dolayısıyla bu büyüklerle hep efendim, e, ilim konusunda ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine uymakta titizlik gösteriyorlar. Hepsinde bunu görüyoruz. Yani bütün meşayihte mutlaka Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnet seniyesine ittiba harfiyen var. Dolayısıyla orada da ifade ettiğimiz gibi demek ki bakın ilim hepsinde var. Yani tasavvuf eli dediğin zaman, derviş dediğin zaman. Ya bunlar pek ilimden nasara yansımlar pek haberi yok. Bunlar ayet Haşa ve kella. Yani çocuk yaşlarında ilme başlıyorlar ve neticede şeriat, tarikat, hakikat. Çünkü tarikat meselesi esas şeriatı kolay yaşamak içindir. Tarikat niçinmiş? Tesilül amel, tahsilül yakîn. Yani ameli kolaylaştırmak ve yakini elde etmek için. Hani dedi ya, ya yürledine amenü, aminu. Ey iman edenler iman ediniz. Ya kafirler iman ediniz demiyor. iman edene iman ediliyor. Ya Türkiye'de baksan herkes Müslüman. He? Ama şimdi herkesin imanı bir mi yani? Dolayısıyla bir de hakiki manada bir iman var. Hakiki iman vardır, surete iman vardır. Ne demektir hoca efendi? Şöyle kolay bir şekilde anlayabilirsiniz. Hani böyle süs meyveleri vardır biliyor musun? Bizim bir yerden gelirken almıştık böyle e, efendim taş üzüm almıştık. Bizim yerler gelmişti biraz herhalde şu, o üzüm yemeye çalışıyor. Alıyor, üzüm değil, hakiki değil, görüntüsü çok güzel ama Ha, onun ne tadı var, dişini kırar yani. Öbür taraftan belki e, görüntüsü zorun kadar değil ama üzüm yediği zaman bir ağzına tat veriyor işte o hakiki. Yani biz daha hakikiye geçemedik, daha plastik buzla efendim, çocuk gibi geveleyip duruyoruz anlıyor musun? Ne zaman ki işte oraya geçeriz, o zaman o ibadet, taat şey gelir. Dolayısıyla. Ee, işte bu büyükler ilimle yoğrula yoğrula artık bak Hadi Bağdadi de öyleydi yani. Yani ilim bir yere kadar ondan sonra artık yani ledün ilmine ulaşabilmek için, gönlünü efendim huzura erdirebilmek için, gönlün mutmain olabilmesi için eler bir dikirle katma yürüklüm ancak Allah'ın mutmain olur. Onun için ne yapıyorlar? Manevi bir büyük arıyorlar. Manevi bir mürşid arıyorlar. Dolayısıyla işte bir şey de arif Arif'i Hazretleri de Allame, Alim, ama işte o şey var gene. Bir gün çarşıda gelirken Abdülkadir Müslüman Hazretleri de kasaba girmiş mübarek. Kasaptan alışveriş yapmış. Biraz et almış çıkmış. Bir görüyor Abdülkadir Müslüman Hazretleri'ni. Hemen zaten onu görünce böyle bir feyiz basıyor. Hemen böyle biraz beraber yürüyebilmek amacıyla da işte diyor ki efendim müsaade ederseniz ben taşıyayım diyor. O kasaptan aldığı şeyi pek peki evladım diyor. Neyse bir müddet yürüyorlar. Onun yanında yürümek bile yani düşün ki efendi hastanın e, efendim bir şey almış onu taşıyorsun yani. Velhasıl lazım e, şey yaparken evine girerken de çok teşekkür ederim evladım bana yardım ettin. Bir saat sonra gel de yemeğe de gel diyor. O da nasıl seviniyor ben biraz yürümek için diyor onu taşıyayım dedim şimdi yemek yemek de nasip olacak diyor. Neyse yemeğe de geliyor, Yemek yerler geliyor, sohbetler ediliyor. Artık orada iyice aşık oluyor yani Abdülkadir Müslüman Hazretlerine. Dolayısıyla onun sohbetlerinden ayrılmıyor. Hemen ilimden, dersten çıkar çıkmaz o şey Abdülkadir Müslüman Hazretleri oraya. Fakat bu sefer tabii kendi hocası biraz rahatsız oluyor. Çünkü yani Hocalarında ee, hocalarda da biraz böyle talebesini bir kapı şey yapmak var, benimsemek var. Yani kendi talebesi ama Abdülhamid Hocalar'a koşuyor. Hep ona şey yapıyor. Sen onun aleyhine konuşmaya başlıyor. Tasavvuf aleyhine konuşmaya başlıyor. E bundan da rahatsız oluyor. Bir şey de diyemiyor. Lan bu da hocam şimdi bir şey desem olmaz. Derken neyse bir gün mübarek Arif Zekeri Hazretleri rüyasında o ilim okuduğu hocasının bir haram işlediğini görüyor rüyasında. Bakıyor ki bir haramla meşgul oluyor. Estağfurullah bir uyanıyor bakıyor Allah Allah. Hani şeytani rüya da değil hani. Çünkü abdestli atmış şey bir de uyandığı gibi böyle aynen net bir şekilde rüyayı hatırlıyor. Ama gene de bir şey demiyor. Yine bir gün Abdülkadir Müslüman Hazretlerinin aleyhine ilim öğrendiği hocası konuşmaya başlayınca burada dayanamıyor. Hocam diyor sen diyor onun aleyhine konuşuyorsun büyüklerin aleyhine diyor. Ama diyor sen diyor falan falan haramlarla da iştigal ediyorsun Allah alem. Önce diyor onlara bir tevbe et de diyor. Ondan sonra diyor büyükler arasına gelsin diyecek şaşırıyor birden hocası. Meğer hakikaten durum öyleymiş. <laughs> yazdan nasıl gördüyse meğer onun halini haram bir haram neyse artık. Tabi haram diye bizim aklımıza gelen türden de değildir yani. Herkesin günahı kendine göre. Dolayısıyla estağfurullah. Ya diyor sen diyor nereden diyor böyle böyle. Bakıyor ki şimdi aleyhine konuştu zatın. Efendim sohbetlerine giden talebesi bile böyle bir hale geldiyse, hey, keramet olduysa demek ki diyor ben hakikaten yanlış yapıyorum. Diyor ki senden de özür diliyorum. Allah'tan da tevbe ediyorum. Beni diyor sen Abdülkarim Hazretleri'ne götür diyor. Gittim zaten tamam onlar avcı böyle. Tak yakalar böyle. Öyle bir bakışları var. Onların nazarları var ya böyle. Mutlar adamı yani. Dolayısıyla o nazara evvelin basar oluyor. O da ne yapıyor? Tevbe ediyor ve böylece o da onun talebesi oluyor. Arif geri Hazretleri çok kıymetli bir zat. Yani Abdülhalim Hücluani Hazretleri gibi bir zatın halifesi olmak, ondan sonra post işin olabilmek öyle herkesin harcı değil. Dolayısıyla Rabbime şükürler olsun buralara gelmek nasip oldu. Ee, bizim de öyle evvelin bazı haramlarımız varsa şimdi oradan seslenmeden siz önce o haramları bırakın da ondan sonra gelin Efendim demeden önce Allah Teala ya, haramları e, efendim bir takım işlediğimiz yanlışlarımızı, eksiklerimizi, noksanlarımızı bıraktır, bıraktırsın, bırakmak nasip olsun. Evet bu kadar da ittifa edelim. İnşallah şimdi hoca efendi kardeşimiz e, Yasin Şerif inşallah okuyalım. Kısaca duamızı yapalım ve ya, buradaki ziyaretimizi tamamlayalım. Ha bu arada biz dua ediyoruz ama sizin de kendiniz özel bir takım istekleriniz vardır. Anlıyor musun? O isteklerinizi Allah'a müracaat edin. Böyle dostların yanında, nazlı kulların yanında yapılan dualar çok makbul. Onun için biz de gönlünüzden geçelim. Kendinize ne istiyorsanız bana da isteyin. Euzubillahimineşşeytanirracim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Vel Kur'an-ı Hakim. İnneke murselin ala sıratin mustaqim. تنزيل العزيز الرحيم الذي جعل لكم من الشجر الاخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوًا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوًا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب ما أنزل من قبلك وبالآخرة هم